Evet, çorbamız pişti. Şu anda saat yediye çeyrek var. Evet canlarım, herkes yiyen gitti, yiyen gitti. Sofrayı toplamak da bana kaldı. Masayı şimdi toplayacağım. Evet. Kolay gelsin, hayırlı işler. Döndü. Bir beş kilo bir de iki buçuk kilo süt alayım. Ne oldu, sütler zamlandı mı?
Zamlandı.
Ne kadar oldu?
Altı lira fazla değil.
E, tamam, o da şey, emeği bile korutmaz.
On çuval süt aldım. Yem aldım.
Ha.
İki buçuk lira verdim peşin. Veresi kalsa otuz üç lira.
Ben şöyle konuş konuş.
Hayır canım, oraya olur mu canım? Biz öyle bir şey koymuyoruz.
Konuşun konuşun.
<laughs> Ne yapıyorsun şekerim? İyi misin?
İyiyim şekerim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim vallahi, çok iyi. Zeytin senin mi? Zeytin ne kadar?
On lira.
on lira mı? İyi. Şimdi sen bana bir iki buçuk kilo bir de beş kilo verdin mi? Tamam tatlım. Evet, sütümü getirdim canlarım. Sütümü kaynatıyorum. Evet, on dakika kaynattıktan sonra güzelce ortadan göbekten kaynadı mı alacağım. Kaynayan sütün yoğurdu çok güzel olur. Evet arkadaşlar, saat oldu üç. Şimdi gelelim akşam yemeğine. Akşam yemeğimizde bol miktarda biber geldi. Bir dolma yapayım diyorum. Burada da lahanam var. Haşlayacağım lahanamı. Evet. Dünürüm ayva göndermiş. Bugün zamanım olursa pancar da haşlayacağım. Evet, pancar göndermiş, ayva göndermiş. Ama önce akşam yemeğini yapacağım, onu daha sonra. Şimdi bazı diyorlar ki tam niye video çekiyorum? Şimdi şöyle bir şey. Videoya evet devam ediyorum, çekiyordum ama ben çok hastalandık. Covid olduk tabii. Covid'den sonra bayağı bir rahatsız olduk. Sağlık olunca tabii ki uğraşamıyorsun ama inşallah bundan sonra artık devam edeceğim.
Evet, yemek de hazır olunca gayet iyi oluyor. Evet canlarım, dolmalarımız pişti. Evet, akşam yemeğimiz de hazır. Evet, bir kısmını böyle karışık yaprakla pişirdim. Bir kısmını da böyle güveçte lahanayla karışık yaptım. Eminim o kadar lezzetli oluyor ki denemenizi tavsiye ederim. Evet canlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Yüzünüzden gülücük, evinizden huzur, bereket, bedeninizden sağlık eksik olmasın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Öpüyorum canlarım.